Verinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Yanımızda dünyaca ünlü, çok uluslu bir şirketin veri yöneticisi Kaan İncekara var.
Selamlar.
Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Çok şükür her şey yolunda. Uğraşıyoruz. Seni sormalı.
Vallahi biz de iyiyiz. Bekliyoruz, sizden haber bekliyoruz. <laughs> Şimdi buradan gireyim mi? Şuradan başlayalım istiyorum. Sen çok uluslu bir şirkette veri yöneticisi olarak çalışıyorsun. Muhteşem bir kariyer gerçekten. O yüzden önce bizim çok genç arkadaşımız var, bizi takip eden ve bu videoları izleyen. Onlar için kısaca bir kariyerini özetler misin? Neler yaptın? Nasıl bu seviyeye geldin?
Aslında benim hikayem biraz farklı. Ben üniversitede Eskişehir'de malzeme bilimleri ve mühendisliği okudum. Yani metalurji diye geçmiyor Eskişehir'deki malzeme bilimi ve mühendisliği diye geçiyor ama yani metalurjide sadece metal oluyor böyle.
İlginç.
İşte bizimkinde biraz daha aynen plastik de var, seramik de var, her şey var böyle.
Plastik de var herhalde.
Biraz daha gerçekten scientific bir bölümdü yani bu arada. Sonra o bölümü okuduktan sonra bir seramik fabrikasına mühendis olarak girdim, Ar-Ge mühendisi olarak. İki ay orada bir çalıştım. İki ayın sonunda böyle bir tane araba verdiler. Dediler ki gezeceksin işte firmaları falan. Ben böyle iki hafta falan yaptım. Dedim ki yok, ben bu değilim. <laughs> O yüzden dedim ki ben hani bırakıyorum çünkü bu çok benlik bir şey değil. Sonra yüksek lisans yapmaya karar verdim. Yüksek lisans sürecinde de aslında bu arada bu işte veri, Python böyle ufak ufak gelmeye başlamıştı. Yani böyle sektörde.
Hangi yıllar?
Böyle işte iki bin on altı falan ben üniversitedeyken yani. İşte ufak ufak böyle başladım bir taraftan. Yani bakıyorum bu Python ne, işte big data'lar, data falan böyle herkesin bir konuşmaya başladığı dönem. Ama işte yükseğe başladım o süreçte de. Yüksekte de işte bir TÜBİTAK'ın bir projesinde araştırmacı olarak da çalışıyordum. O sırada da işte bir tane böyle kurs aldım veri bilimiyle alakalı. Ondan sonra tabii çok hoşuma gitti. Hani böyle işte görülmeyenleri görüyorsun falan gibi şeylerle anlatılıyor yani. O da benim çok dikkatimi çekti. Ama bir taraftan da böyle gece gündüz deney yapıyorum <laughs> falan yani.
<laughs> Bundan seramik icat edebilirim.
Aynen.
Altın yapacağım diye. <laughs>
Evet evet yani çok da uğraşıyorum. Hatta işte o zaman paper falan da yayınlanmıştı yani benim çalışmamdan filan. Sonra işte bu kursu da alınca o sıra işte birazcık yaşım da geldi. Arkadaşlarım baktım herkes çalışıyor falan. Dedim ki benim çalışmam lazım. Artık hani profesyonel olarak doktora falan değil de benim sektöre girmem lazım. O sıra içinde data geçen her şeye başvurdum. Her ilana. Hani data varsa tamam başvur <laughs> falan.
İşte arkadaşlar size de tavsiye. İçinde data geçen hepsine başvurun. <laughs>
Aynen öyle. Ama bir taraftan da hani uzmanlığım olan da bir şey var yani. Yükseğini yaptım falan. Orada da bir bilgi birikimim var. Dolayısıyla orayla ilgili de bir taraftan başvuru yapıyorum yani.
Sonra şöyle bir şey oldu. Benim aşağı yukarı aynı anda üç yerden teklif aldım. Biri mühendislik Çanakkale'de. Bir tanesi yine İstanbul'da ilk başladığım yer. Diğeri de yine İstanbul'da bir sigorta şirketi, risk modelleme üzerine. Üçü de böyle aynı anda geldi gibi bir şey oldu.
Ama üçü de bambaşka değil mi? Yani bir tane aktüerya işi var, bir tane data işi var, bir tane de üretim işi var.
Bambaşka yani. Aynen. <laughs> Evet evet. Evet evet.
<laughs>
Öyle bir şey yelpaze geldi önüme. Dedim ki ben dataya gidiyorum abi. Ben dedim <laughs> bunları bırakıyorum.
Peki o dataya gidiyorum dedirten şey ne oldu senin?
Ya benim aslında
Yani niye mesela hani mühendisliği ya da şeyi aktüerya o tarafları tercih etmedin de direkt analist olarak?
ya aslında şöyle, o zaman yakın çevreme herkese sordum. Bu arada yakın çevremde de data ile ilgili kimse yoktu. Dolayısıyla herkese dedi ki abi mühendis ol yani, bu kadar uğraştın ettin falan. Ben herkesi dinledim. Sonra dedim ki ben datacı olacağım.
<laughs>
<laughs> Bu kararı alırken de çok araştırdım yani LinkedIn'de işte data ne demek, bu adamlar ne iş yapıyor, günleri nasıl geçiyor vesaire. Çok araştırdım o süreçte, geceli gündüzlü ama yani çok zor bir karar çünkü.
Hı hı.
O yüzden içimden de bir ses dedi ki abi datayı seç. Çünkü senin, ya ben araştırmayı çok seviyorum. Yani işte bilgisayar başında uzun vakit geçirmekten hoşlanıyorum da yani.
Hı hı.
Vesaire gibi sebepler beni de bu alana itti. Ben dedim ki ben datayı seçiyorum ve ondan sonra zaten kariyerim başladı. Sonra da ilk başta tabii çok soru sordum. Yani ekip arkadaşlarına, o sıra sağ olsun or
İlk şirketin de yine ünlü bir tekstil firması aslında değil mi?
Evet, evet, aynen. Firma da zaten çok büyük ve çok da ekip vardı. Dolayısıyla orada beslenebileceğim kadar her şeyden beslendim yani. Bu arada şeyi de hatırlatayım. Orada görüşmemde, o şirkette görüşmemde işte diyorlar ki hani şunu yapacaksın, bunu yapmaya okey misin? Çünkü şöyle bir durum oldu. Pozisyon biraz daha başlangıç pozisyonu ama başlangıca göre benim yaşım birazcık yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Yüksek lisans falan da yaptığım için. Dedim ki abi fark etmez. Hani şunu tamam yaparım, hiç sorun değil. Yani hiçbir şey koymadım çünkü.
Evet, çünkü aslında ama mutfaktan başlamak çok önemli bir şey değil mi?
Aynen.
Herhangi bir şeye girer.
Ya kesinlikle ve hani yeni arkadaşlara da birazcık o tavsiyede hani başta aslında şirket size bir şeyler veriyor. Tabii ki yani insancıl olarak ihtiyaçlarımız tabii ki var ama başlangıçta daha çok siz besleniyorsunuz karşı taraftan. Onun da bilincinde olmak lazım diye düşünüyorum.
Evet, ilk şirket gerçekten bu arada biraz böyle öğrenme yeri gibi de oluyor insan için. Genelde şöyle bir yanılgı var bu arada. Yani yanılgı demeyeyim de aslında buna beklenti var. Yani genç arkadaşlarda. Yani hemen böyle şey olsun istiyorlar. Çok büyük bir şirkette, çok kurumsal bir şirkette hemen bir şey karar verici bir pozisyonda olmak istiyorlar ama aslında bir mutfağa girip orada öğrenmek daha değerli. Yani kariyerin ilk başlarında diye düşünüyorum ben de.
Kesinlikle, çünkü yani öğrenmeye açsınız, öğrenmek zorundasınız ve şirket aslında size bir yatırım yapıyor günün sonunda.
Evet.
Yani bir şey beklemeden sizi alıyor ve size bir şeyler öğretiyor.
Belli bir süreden sonra sizden bir şey almaya başlıyor. Dolayısıyla o konuda biraz daha esnek olmak bence kazandırabilecek bir şey. En azından bana kazandırdı yani.
Hı hı.
Böyle belli bir kalıplarla şunu istiyorum, bunu istiyorum vesaire değil. Ben okeyim. Ben sadece öğrenmek istiyorum, girmek istiyorum ve sonra da size değer katmak istiyorum gibi bir bilinçle gittiğim için o da bana kazandırdı açıkçası. Ondan sonra orada çok soru sordum. Yani oradaki ilk arkadaşımla da bu arada çok samimiyiz, hala görüşüyoruz.
Hı hı.
Yani çok kafasını ütüledim. İşte S Q L ne demek? Bu tablo ne böyle?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Falan. <laughs> Hani işin A'sından sıfırından hani en uç noktasına kadar sorabileceğim her şeyi sordum.
<laughs>
O da aslında benim kariyerimde birazcık benim yükselmeme yol açtı. Çünkü çok soru sorunca neye ihtiyacı olduğu insanların aslında daha net anlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani yoksa gidip bir birime ya benden ne istiyorsun demek daha kolay ama onun yaptığı işi öğrenip günün nasıl geçtiğini ve nelerle mücadele ettiğini öğrenirseniz ona ürettiğiniz çözümde daha faydalı oluyor.
Evet.
Ben bunun da çok faydasını gördüm açıkçası. Ondan sonra da hani birazcık daha kariyerimde ilerleyişim benim için şöyle oldu. Böyle şirketlerde veriyle ilgili herkesin böyle girmek istemediği veya işte uzun süredir böyle bir çorap söküğü olan böyle konular vardır.
Böyle elimi boka soktum diyorsun herhalde yani şeyi çıkarmak için.
Aynen. <laughs> Ben o konulara daldım abi direkt. <laughs> Dedim ki ben buna gireceğim yani ve o ona girdiğinizde bazen bazı insanların da hoşuna gitmeyebiliyor bu.
Hmm.
Çünkü hani bir öğrenilmiş de, de var geçmişten gelen. Bir düzeni yıkmak gibi oluyor yani. Ama ben dedim ki hani bu işin doğrusu bu, böyle olmalı deyip o herkesin birazcık daha çekimser durduğu konulara girip bunu da herkese anlatmalı. Hani bu şey gibi işte küp konuştuk ya mesela, küpte bir veri var, beş senedir yanlış bakılıyor atıyorum.
Hı hı. Hmm.
Oraya çıkıp bu yanlış diyebilmek aslında.
Evet, biraz cesaret işi bu arada.
Evet. Hani ama bu bana kazandırdı. Yani ilk başta insanların tabii hoşuna gitmiyor. Birazcık böyle tedirgin oluyorlar vesaire ama günün sonunda benim kişiyle bir işim yok. Yani o kişiye sen işini yanlış yapıyorsun gibi bir gayeyle yapmıyorum bunu yani. Bu işin doğrusu bu deyince sonra onlar da ya evet aslında haklı. Hani bunu böyle yapmak lazım diye. Bana öyle şeyler kazandırdı yani genel olarak. Ee, çok etkili de oldu kariyerimde yani.
Peki, şimdi çok kısa bir zamanda yönetici oldun.
Hı hı.
Birincisi şunu sormak istiyorum. Şimdi yönetici olunca sorumlulukların nasıl değişti? İkincisi de dört senede yönetici olabilmek için neleri doğru yaptın?
Aslında benim kariyerimde ben title isteyen tarafta olmadım genelde.
Hı hı.
Hani ben bunu istiyorum, şunu olacağım yani. Bu arada bence title'lara da çok takılmamak lazım.
Bu, buna da katılıyorum bu arada.
Uyduruk uyduruk bir şey.
Öyle katılır yani bu. Ama zaten hani title da aslında istenerek ya da işte almaya çalışınca elde edilen bir şey gibi de değil. Sanki böyle zaten öyle bir tutum sergilediğin zaman zaten bunun bir şekilde görülmüş olması gerekiyor sanırım.
Ha, doğru, evet. Evet, doğru. Ben genelde gerçekten şirketin faydasını düşündüm hep. Ee, ve bunu ticari olarak da düşündüm. Normal teknik olarak da düşündüm.
Yani ister bir data science projesi olsun, ister bir engineering E T L süreci olsun. Ne olursa olsun şirketin faydasına olmak zorunda. Yani para kazandırmak zorunda. Çünkü bazen bu işler çok havalı oluyor. Model kuruyorsun, uçuyorsun, kaçıyorsun vesaire ama günün sonunda şirket para kazanmıyorsa senin yaptığın havalı işlerin hiçbir önemi yok.
Evet.
Yani ben de genelde hep bu işleri yaparken ben şirkete para kazandırıyor muyum? Şirketin kaynaklarını boşa harcıyor muyum? Ekipleri doğru yönlendirebiliyor muyum? Doğru insight'lar verebiliyor muyum? Konularını kendi içimde hep sorguladım her iş yaparken. Ve bu sefer bu sorgulamayı yaptığınız zaman verdiğiniz çıktıda ticari etkileri oluyor. Ticari etkiyi gören insanlar da üst yöneticiler veya başka ekipler diyor ki evet, bu işe yarıyor. Demek ki daha çok yetki alanına sahip olursa daha çok para kazandırabilir gibi bir mindset oluyor. O zaman da aslında birazcık başarının da geldiği noktalar oluyor. Yani ne olursa olsun şirketin faydasına oradasınız. Ya birazcık datacılar bence şirketlerde böyle hakim gibi. Hani business ekipler kararlar verir, uygular falan. Sen de çıkıp işte doğru veya yanlışı demen lazım ya. O konuda da çok doğru olmak zorundasınız yani. Veri çünkü manipülasyona açık, değerlendirmeye açık bir şey. Yani orada doğru yönlendirmeyi yapmak içsel olarak da etik olarak da çok kritik. Her şeyi göze alıp o cesareti de göstermek lazım yani.
Yani sana verilmeden sorumluluğu alıp şirketin yararına kullanmak gibi bir mindset var arkasında. Bu arada Kaan hem analist tarafından hem data analist tarafında hem de data science tarafından da sen sorumlusun şu anda.
Evet, engineering de var birazcık.
İçinde bulunduğun <laughs> engineering'de birazcık var.
<laughs> Aynen.
Ucundan zaten ona bulaşmayınca olmuyor nedense.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi eminim bir sürü data science projesi de yaptın ki genç arkadaşlar veri bilimiyle gerçekten çok ilgililer. Hiç böyle unutamadığın bir anın, bir modelin ya da o modelle giderken yaşadığın bir böyle an var mı?
Bir churn modeli yaptık. İşte bir sürü feature'lar vesaire. Hani datasetlere model.
Churn edecek müşterileri önceden tahmin etmek istiyorsunuz.
Evet, evet, aynen. Sonra bunu yaptık. Tabii her modelde olduğu gibi bunları bir test grubuna ayırmak lazım yani.
Hı hı.
Test grubuna da ayırdık. Abi çok iyi geldi. Ya model inanılmaz iyi çalışıyormuş gibi bir sonuç geldi. Şimdi datada da öyledir. Bir şey çok iyi veya çok kötü görünce hep bir şüpheye düşersiniz. Yani bir şey çok iyi olamaz veya aşırı kötü de olamaz. Yani benim en azından şeyim öyle çalışıyor birazcık, bakışım yani.
Hı.
Çok iyi gelince ben de bir yani şüpheye düştüm. Allah Allah filan böyle. Sonra işte kontrol ederken biz kontrol grubunu hiç dahil etmemişiz.
<laughs> Train verisiyle train verisini test edip.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Öyle olunca da tabii sonra tekrar müdahale ettik. Bir de modelle yaptık. Sonra işte o dediğim olayı düzelttik yani iki grubu da dahil ettik vesaire. Sonra bu sefer de çok beklediğimiz gibi gelmedi. Sonra işte düşündük ne yapsak ne etsek, işte modelimi değiştirsek, yeni feature mi eklesek falan filan. Sonra oturduk rule based bir şey yazdık.
Hmm.
Modeli çıkardık işin içinden. Basitleştirdik işi yani.
Hmm.
Feature'ları azalttık vesaire. Abi o rule based şey bir güzel çalıştı.
<laughs> Bazen öyle olur.
<laughs> Aynen, yani bazen gerçekten o business bilgisi çok fark ettiriyor.
Evet.
Sonra da modeli dedik ki bu fazla gerek yok, bu daha iyi. Öyle devam etti yani.
Bu arada churn hep başa bela. Churn, churn modeli benim de başıma bela olmuştu.
Aynen. <laughs>
Benim de öyle bir anım var. Çok benziyor bu arada. Müthiş çalıştı. Bütün accuracy skorları falan böyle inanılmaz iyi. XGBoost'la falan yapmışız bir de böyle son teknolojiler bilmem ne falan. Çok iyi çalıştı ama biz train'le test etme <laughs> değil, normal testle de test ettik. Ama bir anda accuracy değeri çok yüksek çıkınca biz şeylere falan hiç bakmadık. Recall'dur falan hiç bakmadık onlara.
Hmm.
<laughs> Ondan sonra canlı da bir patladık.
<laughs>
<laughs> Bir yaktık, bir para yaktık.
İşte onlar.
<laughs> Öyle oluyor. Churn modeli çok tehlikeli.
Evet.
Şimdi hemen hemen bütün konuklarımızla konuştuğumuz bir konu var. Yapay zeka veri dünyasını nasıl etkileyecek? Şu çok geliyor. Yapay zeka işimizi elimizden alacak mı? Veri dünyası için bahsedersek tabii ki. Ya da işte bize nasıl bir katkı sağlayacak? Ya da belki yaptığınız projelerden falan da örnek verebilirsin. GenAI sence veri dünyasını nasıl etkileyecek önümüzdeki yıllarda ya da günlerde?
En kritik tarafı önceden bence kod yazmak, yani Python yazmak, S Q L yazmak. Bunlar çok kritik skill'lerdi ve bunlar olmazsa olmazdı.
Hı hı.
Şimdi onun önemi böyle bir tık daha aşağı indi bence.
Hı hı.
Önemsiz değil kesinlikle. Yani clean code yazmak, teknik borcu azaltmak vesaire bunlar çok kritik ama kritikliği bir tık daha azaldı diyebilirim.
Hı hı.
Dolayısıyla artık az önce bahsettiğim işte domain bilgisi, analitik bakış, probleme yaklaşım biçimi gibi şeyler bence çok daha değerli hale geldi.
Önemli hale geldi, evet.
Çünkü özellikle agentların daha popüler olması ve sistemlere entegreleri biraz daha kolaylaştığı senaryoda, yani artık agent'a şunu yap dediğinde yapabildiği için artık onu kontrol edecek, doğru yönlendirebilecek vesaire insanların daha kritik hale geldiğini düşünüyorum. Yani sadece işte bir Python yazmak, bir S Q L yazmak değil. Abi soruna nasıl yaklaşıyorsun? Probleme nasıl yaklaşıyorsun? Ne üretiyorsun? Yani bununla ilgili fikirlerin neler gibi noktaların daha önemli bir hale geldiğini düşünüyorum. İşlerimize daha çok agentları entegre ettikçe şu an bence yani çoğu şirkette yine var ama yine hala gelişme aşamasında olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü işte güvenlik, sistem, cost vesaire, yani işin arkasında bir sürü şey oluyor. O yüzden artık insanların biraz daha bu noktalarda, yani veriye bakış açılarını geliştirmeleri, analitik olarak nasıl değerlendirilmeli, yani istatistiksel temeller üzerine, yani mod nedir, medyan nedir, hani ne zaman bunlara bakılmalı falan, o noktalara daha çok evrilmeleri bence daha kritik. Çünkü yapay zeka işimizi elimizden almayacak. Bence kesin bir şey. Belki daha yani yüz kişi değil de elli kişi çalışacak belki ama elli kişi yine çalışacak yani. Onları yönlendiren insanların da bakış açılarının daha geniş olması gerektiğini düşünüyorum. Yani genel olarak böyle.
Peki son sorumuz. Genç arkadaşlarımıza senin gibi bir kariyer yapmaları için ne yapsınlar?
Birincisi şu, direkt söyleyeyim biri. Çok soru sormak bence.
Yani bana çok şey kattı. Çok soru sorarsanız iyiyi kötüyü ayırt edebilirsiniz. Çok fazla bilgi edinebilirsiniz. Teknik tarafta çok daha fazla beslenebilirsiniz. Çünkü her yerde sizden daha iyi biri var ve her yerde sizden daha iyi biri de olacaktır yani. O yüzden egolardan <laughs> sıyrılıp herkese sorabildiğiniz kadar soru sormak bence çok büyük fark yaratıyor. Birinci bunu söyleyebilirim. İki, tool'lara, dillere, domainlere yani çok fazla bunlarla vakit kaybetmemek. Yani işte Python'ın şu kütüphanesini öğreneyim, Power B I'yi öğreneyim, Looker'ı öğreneyim. Aklınıza gelebilecek tüm tool'lar. Hani tool oriented bakmamak olaya aslında. Hani veriye bakmak, veri nasıl analiz edilir veya veriyle ilgilenen insanların günü nasıl geçiyor, ne yapıyor bu insanlar, doğruyu yanlışı nasıl karar veriyorlar gibi aslında daha bütünsel bakmalı. Çünkü domainler, tool'lar şirketten şirkete çok değişebilecek şeyler. Üç de abi çok çalışacaksın yani. <laughs> Bunun kaçarı yok yani. <laughs> Ve hani o çalışmaktan elini, az önce sen dedin ya, elini çamura sokmaktan, ya korkmayacaksın abi, elini çamura sokacaksın. Bazı şeylerden bazen fedakarlık göstereceksin ve çok çalışacaksın yani.
Evet, Kaan'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ağzına sağlık. Müthiş bilgiler verdin.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Kaan İncekara bizimle beraberdi. Tecrübelerini paylaştı. Verinin mutfağında kalın. Abone olmayı unutmayın. Bu arada grupanya nokta com'a çok teşekkürler.
Neden?
Çünkü bizim sponsorumuz.
Teşekkürler.
<laughs> Müthiş oldu.
<laughs>